Şimdi Nautilus burada bekliyormuş değil mi? Savaş! Saldırın aslanlar.
Lan oğlum.
Oha! Şey gibi oldu bu kanka.
Kanka oynayacağız artık. Buranın çıkışı yok.
Paranormal olay. Neye verdim Adro? üç tane slow daha worth gibi geldi. Aa Adro Adro bu flash yok bunu al.
Tamam o gitti.
Aa, ben aldım lan. <laughs> Sana al deyip bende kaldı ki. Neyse senin kilim, benim kilim, benim kilim, senin kilim kanka.
Ya Eray adam. Arda aferin lan Arda.
Adro kaç?
Ben iyiyim.
Adamsın. Tamam sıkıntı yok.
Ben iyiyim hocam. Ben bir base atayım artık izninizle. Arda aferin lan!
Aynen.
Koskoca Nautilus'un maruz kaldığı muameleye bak.
Nasıl?
Sektirdiler adamı. Sorma valla. Ama koskoca Nautilus da gidip bunu almaz yani.
Yani rezalet. Kanka bu hook çekecek. Sonra ikimiz öleceğiz.
Hook çekecek.
<laughs>
Önce oto atıyor adam. Garanti oynuyor kanka.
Tamam Yasuo işi ya hocam.
Kanka vur. Çılgın balık.
Yani hocam unutma ki.
Senin kilim benim kilim.
Tamam aynen. Oraları hızlı geçiyorum artık.
Eyvallah balık adam.
Ben asist yapmam kardeş. <laughs> iki sıfır.
W açmayı unuttum. Q'ya verdim.
Eee Yasuo. Şimdi ne yapacağım? Hadi ne yapacağım söyle kardeşim.
Flash yok kanka bunun. Bende kalsın mı?
Kalsın.
Hız falan var mı?
Var. Vardır abi.
Senin kilin benim kilim.
Yes. Ben düz vuruş atacağım. Adam menzil kazandı ya. Tüh.
Kanka yani. Eray'ın favori repliği ya. Bayılıyor bu repliğe. Bir de Serilda'nın Garez demeni isteyen adam vardı kanka. Videoya yorum gelmiş bak. Build'de Serilda yok. Karaktere Serilda alınmıyor. Adam demiş ki Eray Serilda'nın Garez'desin. Kanka Serilda'nın Garez der misin?
Yani Seralda'nın Garzı.
Anlıyorum.
Dalsalar alıyorlar bu arada. Ya of. Kaç kanka.
Vur hocam şuna. Doncakan yok mu?
Kaç bu arada, sen de kaç. Helalin var adam.
Onu keseceğimi biliyordum hocam. Sen de gel.
Aquaman be aslanım benim.
Sen de gel. Sen de gel. Come on.
Kanka yapma onu. Bu arada Yasuo da hani bu pikin en alınmayacağı pik.
Keserim ki.
Bak yani her şeyimi kapatıyor, bozuyor. Niye öldün ki ama ya?
Kanka çok vurdu.
Allah Allah.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Devam hocam.
O yüzden
Aha, altı oldu hocam. Hocam altı oldu hocam. Hocam çıksak mı?
buraya gank lazım.
Ama orman ke, huzur ke, su ke, pompa.
Ben mi yanlış biliyorum?
Oo.
Oy, oh my god. Dal dal dal, come on. Gel lan buraya.
Kanka vur bu arada.
Oh my god. E hocam.
Erkek ya. Hocam hız bir şey kalkan keserim bunu. Hop. Pıt. Ölmedi.
Tüh sana be.
Yasuo'nun flash'ı mileşi yok. Şekil yapıyor kanka. Çok şekil yapıyor bize ya.
Güzel.
Ne güzel öldü lan adam.
Vallahi. Beynini kullan Yasuo. Ba- Bana demedi şaka.
Kanka ölmedim. Tamam bitti oyun. Bayağı tilt olmuştur Yasuo şu an.
Güzel. Allah finish quantum oyun.
Reklam mı aldın yine? Artık sponsorlar Eray'a ulaşıp reklam veriyor. O da çaktırmadan yayında söylüyor.
Hala.
Az dayan geldim sayılır. Dayan bir adam diye böyle kızıyor nedense. Geldim. Öldün.
Ah, Adro help me.
Atmadı ultiyi bak.
İyi bari flash atmasan ölüyordum.
Beni bir gördüler. Dönme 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 oğlum dönme.
<laughs>
Ama hook da yeme be. Hook da yeme yani.
Adro info. O Adro info hocam. <laughs> Adro bari Nautilus alır. Ha onu da vurmuşsun iyi bari.
Arda aldı W'yle onu.
Güzel dama G çıkarmışsın.
Hay ama. Oy!
Oy.
Kanka depom dolar mı?
Güzel. Dolar. W fulllediğim için dolar. Ama yavaş yavaş dolar. İyi bak.
Yasuo çok iyi deniyor lan. Boş adam değil he. Oh, beşer goldları aldım.
Ya niye ping?
Çok hızlıyım kanka. Valo'da eller sıcak. Çalımı gördün mü?
Nasıl? Ne yaptı? Q'ya mı çalmadı? Ha, Q atamadı. Ya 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 ya.
X D Gaming dediğimiz
Çok kanserci oynadık kanka.
X D Gaming dediğimiz olay tam olarak bu oluyor. Hocam sizin kuleye vuruyorum ben ama hani problem teşkil edecek bir durum değildir inşallah bu.
Heh.
Arkadan hasar iyi o buradaydı. Ya bak arkadan geldi.
Sen bana yapış.
At hadi tek onu. Hadi hadi at at biliyor musun?
Q yok, W Q yok. Lan lan lan! Ding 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 oldu kanka. Yasuo kanka o kadar güzel W açtı ki.
Aga be.
Aman dikkat. Hadi aslanım takım. Takıma bir şey olmaz gibi seziyorum ya. Helal. Narkaçenze. Narkaçenze.
Adro hadi tek.
Hocam bence rahatlattı yani yeterli seviyede.
Güzeldi güzeldi güzeldi.
Gel gel hamster gel. Kanka hamster iyi kaçamaz.
Hız verdim.
Köşede hala. Pıt!
<laughs> Bir de flash atıyordu. Son çare. Oha kanka.
Ölüyor bunlar Eray. Bunlar pıt diye gidiyor oğlum bunlar. Şu minyon daha uzun süre hayatta kaldı bak demin kestiğim.
Oy Diana bas F F yazdı.
Sert.
Aslında bak büyü aldım, on dokuz gold daha lazımdır.
Red'in canı niye dört bin kanka? dört bin canlı Red mi olur ya?
Buff yedi kanka onlar. Bir de artık biz daha az vuracağız onlara. Ha, gördüğün gibi.
Hayır o ne alaka? Hadi ba şey eyvallah canı arttı da biz niye az vuruyoruz?
Şey vardı. A P Zil oynamamız yok mu? <laughs>
Kanka dur, Master'ı teklerken bu konuyu tartışabilirsin.
Tekleyemezsin. Tekleyemezsin çünkü W basar ve yani.
W açacak. Alt ormanla yürümüyor ki adam.
Bence nasıl teklersin biliyor musun? Ulti atıp W Q direkt atarsın. Aha. Oo geliyor geliyor geliyor. At. Sana be. Bir sana be.
Kanka bir can. <laughs> Alayım bari de.
İyi.
Hani davamız belli olsun, anladın mı?
İyi iyi.
Aman dikkat hocam. Hocam benim Rabadon biti vermiş ya Eray.
Vallahi mı?
Biti vermiş, aldım kanka. Onunla mı uğraşacağım?
Arda babaya bak.
Yasuo iyi oynuyor kanka he. Harbi diyorum iyi deniyor çocuk. Bayağı iyi Yasuo oynuyor bu arada.
Vallahi iyi bir Yasuo'ya karşı oynadık kanka.
Harbiden iyi bir Yasuo yani. Komboları, denemeleri çok mantıklı, anladın mı? Bayağı iyi yani Yasuo. Ellerine sağlık izleyici falan çıkarsa.
Sen. Arkadaş.
Ah be abi.
Hep bir flashları var ya. Ağlama be! Geldim bu arada Ere. Bana kaç tek atayım? Şuradan teklerim ben ona. Üzüldü lan. Oğlum üzüldü adam. Niye öyle bir şey yaptın ya?
W mu attın? W Q değil inşallah.
Yok düz Q düz. Ama adamı üzdün ya. Çok üzüldü. Ben anladım. Etrafa baktı böyle kıpırdamadan.
Vallahi ben de anladım. Evet, bir durdu orada, hayatı sorguladı. Ben niye Master oynadım dedi. Tek atamazsın. Haberin olsun kanka.
Yani.
Havliydi en azından.
Bu adam bak ultisi oluyor bunun. Doğana kadar ultisi geliyor. Tamam. Sonra beni beklemeye başlıyor. Ha hadi bekleyeyim. Hmm. Şimdi Adro gelir yakında. Azir ölüyor öyle ya. Ben tek atıyorum arkadaşlar. Ondan ölüyor.
Adro bak kesin şurada ulti basacağım. Hazır mısın? Evet. Oradaymış ama W. Allah Adro. Seni iyi tanırdım. Hadi Adro kes onu da.
Ha bir, bir şey atsın ya.
Aha. Hı? O dedi öldü.
A P varus.
<laughs>
Bir gerçek yani.
Ya ne alaka? Bota bak.
Ölmeyin ama. Gel bota gel. Gel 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 bota gel.
Ya. Adro, Varus'un boğazında ne var?
Nereye?
Atkı mı o?
Atkı kanka.
Güle.
Üşümüş. Ee?
Kaç vurdun lan sadece ultiyle?
Adam öldü ya. Ölecek kadar vurdum.
Gerçekten.
Infonun güzelliğine bak. Ölecek kadar vurdum. Kanka ultim yok.
Yani.
Ama üç vuruş W Q'ya da kill alırım şu anda bence.
Ama zaten üç vuruş ölüyor ki adam.
O da doğru. Bir vuruş Q atsam Azir'e ne kadar vururum ki?
O kadar vuramaz.
Azir'in ultisi vardır. Bana ulti atsın. Bayağıdır atamıyor.
<laughs> Aha, bir reis özlemiş. üç tane düz mü yaptın sadece?
Kanka ding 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 diyor. Çok rahatsız edici Eray.
<laughs>
Ha! Uh! bin iki yüz yazdı. Yedik ultiye. Allah belanızı.
Allah! Oy! Oh my god, it is güzel gözüktü.
<laughs> Tut lan oyunu Yasuo.
Hadi. Hadi aslanım.
Oy.
O combo ya.
Kanka enti. Da Nar'a ne oldu?
Güzeldi.
Nar'ın son görülmesi <laughs> yok kanka şu an. Yazmıyor tarih. Hani Nar. Hani varmış bir aralar.